Kurban Bayramı'nın gelmesine sayılı günler kala vatandaşlar alışveriş yapabiliyorlar mı? Esnaf yapılan alışverişten memnun mu? Gelin bir de onlara soralım. Peki bayram alışverişi yapabiliyor musunuz?
Yaparım. Yapıyordum. Ama bu sene yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bu sene kültür turuna geldiğim için hiç yani hediye alacak <laughs> insan da kalmadı. Yaptım çünkü.
Ya her şey pahalı olmuş bildiğiniz üzere.
Orası başlı başına. Evet, orası başlı başına bir sorun. Yani hiç oralara girersek çıkamayız o konu.
Bayram için tekstil ürünü aldınız mı?
Yok, almadım.
Onun sebebi nedir?
Biraz pahalı bulduğum için.
Sizce bu konuda ne yapılabilir?
Bu konuda ben el ele verilip bir şeyler yapılabilir. Tek taraflı olmaz yani.
Bildiğiniz üzere bayram yaklaşıyor. Alışveriş falan yapabildiniz mi?
Karınca kararınca diyelim.
Ben yapamadım.
Neden?
Çok pahalı. Geçen seneki aldığım fiyatlarla bu seneki fiyatlar uçuk. Yani alamıyoruz. Maalesef alamıyoruz.
Uçuk değil aslında, uçurum gibi. Yani ekonomiyi öyle bir duruma getirdiler ki şu andaki başımızdaki insanlar bizi perişan ettiler. Hiçbir yere gidemiyoruz. Mazot oldu 3 lira. Araban varsa derdin var artık. Eskiden mutluyduk ama şu an araban varsa derdin var. Bildiğin çile çekiyoruz. Ve bunu bile bile daha da ekonomi güzel diyebiliyorlar. Ahkam kesebiliyorlar. Başımızda durduklarını iddia ediyorlar. Bizce onlar başkalarının başına duruyorlar. Onların yönettiği gibi yaşıyorlar. Onlar da bizi yönetmeye çalışıyorlar sadece. Durum bundan ibaret. Kısa ve öz. O başımızdaki liderler BİM'e girsin mi, şoka bir girsin, 101'e bir girsin, Hakban'a bir girsin. Hepsine güzelce bir geçsinler. Peynirin fiyatına bir baksınlar, zeytinin, ekmeğin. Her şeyin güzelce fiyatına bir baksınlar.
Onun dışında giyim hakkında ne diyorsunuz?
Giyim zaten uçmuş gidiyor. Bir pantolon 500 lira olur mu ya? Bir ayakkabı 400 lira olur mu ya? Herkesin markası olmuş. Herkes marka satıyor. Marka, marka, marka. Ama şuna da hayret ediyorum. Bizim milletimiz de marka meraklısı zaten. Çok tatlı marka giyiniyorlar. Kredi kartına borç yapıyorlar. Kredi kartından borçtan sonra intihar ediyorlar. Yapma kardeşim. İntihar da etme.
Çarşıyı görüyorsun. Yani hiçbir bayram hazırlığı yok. Kimse alışverişe çıkmıyor. Yani bundan 2 yıl, 3 yıl öncekine göre kesinlikle işlerimiz çok durgun yani.
Hı hı.
Yani kimse herhangi bir hazırlık derdinde değil. Çünkü herkes şu an karnım doysun diyor. Öncelik onlar yani. Yani şu an çarşı çekebilirsin.
Hı.
Bak mesela çarşı bomboş. Dükkanın içi bomboş. Bak mesela burası tesettür. Normalde illa müşteri içeride olması lazım. Yani bu saatte de boşsa eğer daha
Buradaki insanlar nasıl geçiniyor? Evet, asgari ücretin fiyatını görüyorum. Çok düşük. Kiralara bakıyorsun, uçuk. Dışarıda bir yemek yiyorsun. Yani düşün, 4 kişilik bir ailenin asgari ücretle geçinmesi imkansız gibi bir şey.
Siz yurt dışında çalışan biri olarak burada daha rahat davranabiliyor musunuz kazandığınız parayla burayı?
Yani şöyle, orada aldığın asgari ücretle çok rahat geçinebiliyorsun tek kişi olarak. Ama burada asgari kazanan bir insanın geçinebileceğini düşünmüyorum. Ben buraya geldiğimde çok rahatlıkla geçiniyorum. Tabii buranın euronun çok yüksek olmasından dolayı. Ama buradaki insanlar için çok üzülüyorum.
Öncelikle bayram alışverişi yapabildiniz mi?
Hayır, yapamıyoruz. Şimdi hiç imkan yok yani. Kesinlikle bu pahalılıktan, bu krizde yani imkanı var mı? Burada bir su alamıyoruz. Yani.
Peki geçen yıla oranla bu yıl nasıl?
Yani daha gittikçe kötü oluyor yani. İyi olmasına imkanı yok yani. Bu gidişle gitse Türkiye zaten batmış yani.
Alamayacaksınız.
Hayır, hiçbir şekilde.
Peki kurban aldınız mı?
Hayır, onu da alamayacağız.
Yetmiyor değil mi?
Yok, hiçbir şekilde yetmiyor.